Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Evet, cam e, gravürlü kaseler var arkadaşlar bu şekilde. Bunların fiyatları on sekiz lira elli kuruş e, bir fiyatı var ve burada da şöyle mataralar var. Hobby Life markasının fiyatları ise seksen beş lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle e, fincan var, onu da göstereyim sizlere. Bambulu şöyle Banette'nin bu şekilde arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları dört yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var ve burada da vazo var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Ee, şöyle yaprak gravürlü şu şekilde vazo, fiyatı e, yüz on dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle desenli renkli cam şişeler var. Şöyle her biri yedi yüz elli milimlik oluyor. Fiyatları ise doksan dokuz lira. Ve burada da şöyle e, saklama kapları var arkadaşlar. Paşa Bahçe'nin, bunlar da üç farklı deseni var. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş e, bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle e, şöyle içini göstereyim. Ve burada da şöyle Artemis kaseler var şu şekilde. Bunların da fiyatları on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da desenli bardaklar var arkadaşlar şöyle. Bunların farklı desenleri de var. Fiyatı yirmi sekiz lira elli kuruş. Ve La markası, La markasının Tokyo bardakları var arkadaşlar. Meşrubat bardakları, fiyatları yetmiş dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle çelik pipetler var. Fiyatları ise dörtlü olarak satılıyor. elli beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle e, makarna tabağı var. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bunun da fiyatı e, şu anda göremedim arkadaşlar. Ve e, burada da şöyle melamin de ekmeklik var. Fiyatı ise kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve tuvalet fırçaları var şu şekilde. Bunun da böyle farklı çeşitleri var. Fiyatı yirmi altı liraya elli kuruş ve kaşıklıklar var şu şekilde. Bunların da fiyatları kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var ve kahve bardakları var. Fiyatları on iki lira elli kuruş. Bunda tabii böyle farklı olanlar var bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle e, Tuzluklar var. İkili olarak satılıyor arkadaşlar. Bu şekilde e, şöyle. E, bunların da fiyatları altmış beş lira. Grislov markasının ürünleri ve et bıçakları var. Şu şekilde. Bunlar da şöyle fiyatları otuz yedi lira elli kuruş e, bir fiyatı var ve porselen kase var arkadaşlar. Şu şekilde Kütahya porselenin fiyatı otuz yedi lira elli kuruş e, bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da Chef's Pro markasının şöyle karnıyarık tenceresi var, yirmi iki santim çapında. Fiyatı e, iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var ve kızartma tenceresi var. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Bunun da fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Bonera markasının ocaküstü el tostu var. Ee, onun şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama bu şekilde e, bir ürün. Ve şarjlı süpürge var. Her markasının sekiz yüz voltluk fiyatı ise bin dokuz yüz, e, pardon bin yüz doksan dokuz lira bir fiyat göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatlar ise yirmi üç lira elli kuruş bir fiyatı var ve ayakkabı kutuları var. Şöyle e, fiyatları otuz yedi lira elli kuruş ve erkekler için olanı da kırk yedi lira elli kuruşmuş arkadaşlar. Ve erzak kapları var arkadaşlar. Şöyle e, göstereyim bunları da sizlere. Fiyatları ise bunların kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var ve e, poşet klipsleri var. Şu şekilde fiyatları yirmi bir lira elli kuruş e, bir fiyatı var arkadaşlar. Ve mutfak ürünleri var. Şöyle tek fiyatlı. E, fiyatları ise on beş lira ve mutfak ürünleri var. Şöyle sepet var arkadaşlar. Çok amaçlı. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. E, bir fiyatı var bu şekilde ve mangal var. E, fiyatı iki yüz kırk dokuz lira ve burada da şöyle termos var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Bu da iki litrelik oluyor bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da met, e, şöyle şeffaf sepet var, pardon, e, saplı bölmeli sepet var. Bu da bu şekilde göstereyim. Fiyatları ise bunların otuz dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şeffaf e, organize var arkadaşlar. Şöyle buzdolabı organize dik olan e, kırk dokuz lira. Ve şurada göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı elli dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle çok amaçlı sepet var. Şöyle e, fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş e, bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle sütlüğü var. Bu on dört santim çapında bu şekilde. E, fiyatı yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle süzgülü süzgeç var. Şöyle göstereyim. Bunlar buradan böyle açılıyor arkadaşlar. E, fiyatları ise otuz üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve hazneli rende var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bu da bu şekilde şöyle. E, fiyatları ise yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle kutunun içinde gayet güzelmiş ve saklama kapları var. Bunlar da Zambak markasının şöyle üçlü. Fiyatları ise yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve hamur leğenleri var. Bunlar da on litrelik oluyor. Şu şekilde kapaklı. Gayet güzelmiş. Bunlar da Hobby Life markasının. Fiyatları ise altmış dokuz lira ee, bir fiyatı var. Ve burada da şöyle musluklu termos var. altı litrelik oluyor. Şöyle e, fiyat iki yüz yetmiş dokuz lira ve Hobby Life'ın şöyle mataraları var arkadaşlar şu şekilde. Bunların da fiyatları seksen beş lira. Bir de bu şekilde farklı renk seçeneği de var. Şöyle. Ve burada badyalar var. Desenli badya altı litrelik oluyor bunlar da. Şöyle şeffaf ve renkliler de var. Şöyle bir yeşil rengini göstereyim. Fiyatları ise bunların otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var ve buzluk termos var. Şöyle bu da bayağı büyük, yirmi dört litrelik, fiyatı ise iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var ve piknik hasırları var. Şu şekilde bunlar da e, yüz yirmiye yüz seksen e, santim katlanabilir. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira e, bir fiyatı var ve e, şarjlı süpürge var. Bu da sekiz yüz voltluk, fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle göstereyim. E, bunlar da şöyle piknik termosları var arkadaşlar. Böyle boy boy fiyatları da değişiyor. Bu sekiz litrelik oluyor. E, fiyatı ise yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle dört litrelik olanlar şu şekilde fiyatları yüz dokuz lira ve yirmi beş litrelik olanlar var. Bunların yüz elli dokuz lira ve burada bakalım başka e, boyutu var mı diye. Ve on beş litrelik boy olanı var. Şu şekilde arkadaşlar, bunların da fiyatları yüz otuz dokuz lira e, bir fiyatı var. Ve şurada da şöyle olanlar var, çantalı. Bu da yirmi beş e, şu şekilde arkadaşlar yirmi beş litrelik. Bun, pardon bunlar on beşli. Evet, burada da şöyle var. Bunun fiyatı şu anda göremedim. Ve burada da e, kız erkek sporları var. Şöyle bir göstereyim. Bunların da fiyatları yüz, iki yüz elli dokuz lira bir fiyatı var ve dekoratif şekilde e, kelebekler var. Bunların da fiyatları yüz elli beş lira bir fiyatı var arkadaşlar.
Evet, e, silikon müfin kalıpları var. Şöyle çikolata kalıpları var. Şu şekilde e, dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş ve poşet klipsleri var. Altılı olarak satılıyor. Fiyatları yirmi bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle melamin çay tabakları var. Şu şekilde. E, fiyatları ise on iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle e, peçetelik var arkadaşlar. Fiyatları otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle e, kek kalıbı var. Şu şekilde fiyatı ise doksan beş lira. Evet, burada da Grislov markasının cam gravürlü bar kaseler var. Şu şekilde. Fiyatları ise on sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var ve organize raflar var. Şöyle göstereyim. Bunlar otuz bir çarpı yirmi santim çapında. Fiyatları ise yirmi üç lira elli kuruş. Ve burada da çok amaçlı, şöyle çıkarabilirsem bu şekilde sizlere göstereyim. Evet, bunlar da şu şekilde, tane fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle kızartma tenceresi var Chefs markasının. Şu şekilde şöyle kızartma teli de içinde, fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle çok amaçlı sepet var. Şöyle e, fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle göstereyim sizlere, kapaklı desenli Paşabahçe'nin saklama kapları var. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Şöyle çiçek desenli var. Çilek pardon. E, karpuz desenli, şöyle ananas desenli olanlar var. Fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruş ve Lav markasının şöyle servis tabakları var. Şöyle bir göstereyim bunları da. Fiyatları yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var ve peçetelik var. Onu da göstereyim. E, fiyatları ise bunların kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. E, çıkarabilirsem onu da şöyle. Evet, bu şekilde arkadaşlar, bu da fiyatı ise kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle makarna tabağı var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise altmış lira bir fiyatı var bu şekilde. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle alt kısmı da gayet güzelmiş arkadaşlar. Ee, ve bambulu şöyle tuzluk biberlik var Banetti'nin. Şöyle görselde olduğu gibi fiyatı yüz seksen dokuz lira bir fiyatı var. Ve bal kabaklı şekilli kavanoz var. Onu da şöyle sizlere bir göstereyim. E, fiyatı ise bunun yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde, bu da gayet güzelmiş. Şöyle e, göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu dört yüz seksen cc çapında ve e, Grislov markasının şöyle altılı espresso fincanları var arkadaşlar. Şunlar da şöyle bir göstereyim sizlere, böyle küçük şu şekilde. E, fiyatları ise bunların yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Deseni de şu şekilde arkadaşlar, gayet güzelmiş. Evet, bunun da, e, burada da şöyle Banette'nin fırın kabı var. Böyle çilek desenli, gayet güzelmiş bu da. E, şöyle alt kısmını da göstereyim sizlere bu şekilde. E, bir fırın kabı. Fiyatı ise bunun iki yüz kırk dokuz lira. E, pardon iki yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle e, Chef Pro markasının sahanı var. iki yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Ve burada da akasya iki katlı kurabiyelik var. Şöyle. Ee, bunun da fiyatı iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle mele-, melamin desenli ekmeklik var. Bunun da fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Ve burada da şöyle dik, e, organize var. Şöyle buzdolabı organizesi fiyatı kırk beş lira. Ve Banette'nin şöyle kahvaltı tabakları var. Şu şekilde göstereyim. Bunun da e, fiyatı ne kadarmış? dört yüz on dokuz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, Emsa'nın da şöyle tenceresi var arkadaşlar. E, onu da göstereyim sizlere. Kapağı bu yirmi dört santim çapında, çok güzelmiş. Fiyatı ise beş yüz yetmiş dokuz lira e, bir fiyatı var. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Hisar markasının e, şöyle çelik bakalım çaydanlığı var arkadaşlar. beş yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bu şekilde bir göstereyim sizlere. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar, gayet güzelmiş. E, kapağı da zaten içer, içinde. Şöyle kapağı da e, fiyatı ise beş yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle silikon e, bulaşık matları var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyat otuz dokuz lira elli kuruş e, bir fiyatı var ve şöyle silikon kapaklar var. Fiyatları ise bunların otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, e, Ören Bayan'ın Dora ipleri var şöyle. Bunlar elli yedi lira elli kuruş. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Ve bu şekilde de ipler var. Fiyatları o, e, elli yedi lira elli kuruş bir fiyatı var ve nevresim setleri var. Çift kişilik Morilla markasının fiyatı dört yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var. Ve masa örtüsü var. Fiyatları seksen dokuz lira ee, bir fiyatı var ve yastık kılıfları var. Morilla'nın şöyle fiyatları ise elli dokuz lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle çizgili gravürlü e, kepçe kaşıklar var şu şekilde. Bunların da e, fiyatları on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Ve bıçaklar var şöyle. E, bunların da fiyatları otuz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var ve gravürlü çerezlikler var. Onları da göstereyim sizlere. Bu şekilde. E, bunların da şöyle bir tanesini çıkarıp göstereyim. Fiyatları ise on beş lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ee, ve şöyle çift cidarlı kupa bardağı var. Onu da göstereyim. Evet, bu da bu şekilde. Ee, fiyatı ise bunu şöyle bir göstereyim. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira ee, bir fiyatı var ve burada da şöyle e, boncuk şekilli bardak var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise bunun da aynı şekilde yetmiş dokuz lira. Şöyle çıkarabilirsem tabii ki şöyle. E, fiyatı ise yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle. Evet, burada da dekoratif mandallar var. Şöyle bir göstereyim. Bunların da fiyatları on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, ve burada şöyle farklı farklı mandallar var. Fiyatları ise dediğim gibi on yedi lira elli kuruş. Vakumlu erzak kapları var. Bu iki litrelik oluyor. Şöyle. E, fiyatı ise bunların seksen beş lira ve daha büyük boyu var. E, bunların da fiyatları doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bu şekilde erzak kapları şöyle. Böyle kapların ağzı bu şekilde açılıyor. Silikonlu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve burada da şöyle e, çocuk sandalyeleri var. Şöyle fiyatları ise bunların yüz on dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle e, dekorlu şöyle göstereyim. Tepsi var. Bu baya büyük. elli bire otuz sekiz santim çapında. Şöyle e, fiyatı ise iki, e, yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. E, bu da gayet güzelmiş. Şöyle kapı önü paspasları var. Şu şekilde fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle e, gravürlü salata kaseleri var. Fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle bayağı da büyük. üç buçuk litreye yakın şu şekilde. Fiyatları ise dediğim gibi yirmi yedi lira elli kuruş ve bardaklar var. Ee, bunlar da şöyle fiyatlarına bakalım. Evet, bunların fiyatını göremedim arkadaşlar. Şöyle dörtlü olarak satılıyor. Evet, e, evet gördüm arkadaşlar. Fiyatı kırk dokuz lira e, bir fiyatı var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.